Osmanlı Devleti'nde daha çok haremde görevlendirilen, erkekliği giderilmiş kimselere hadım denirdi. Farklı bölgelerde esir alınarak hadım edilen veya doğuştan hadım olan köleler, özellikle Mısır üzerinden İstanbul'a getirilirlerdi. Bu kimselere Osmanlı sahip çıkardı. Saraylarda, Enderun'da, haremde, paşa konaklarında ya da Mescid-i Nebevi gibi mübarek mekanlarda görevlendirildiler. Sarayda görev yapmak için getirilen siyahi hadımlar olduğu gibi beyaz tenli ak hadımlar da vardı. Bunlara ak ağalar denilirdi. Ak ağaların ilk defa Sultan Çelebi Mehmet veya Sultan ikinci. Murat dönemlerinde saraya girdikleri düşünülmektedir. Sultan üçüncü. Murat'tan sonra daha ziyade kara ağalar denilen siyah tenli hadımlar tercih edilmişti. Ayrıca bir erkek hadım edilse de İslam dinine göre erkeklerin uyması gereken bütün kurallara riayetle mükellefti. Bu sebeple Osmanlı'da saraylarda veya konaklarda görevli hadımların düşünüldüğü gibi hanımlarla aynı ortamda bulunmaları ve samimi bir şekilde görüşmeleri mümkün.